Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Forza Horizon 5'te sınırsız bir şekilde nasıl yetenek puanı kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Hemen arabamızı kenara çekiyoruz ve başlıyoruz. İlk önce bu glitch'ten en verimli şekilde yararlanmak için bu arabayı almamız gerekiyor. Bu araba nedir? Bu araba Forza sürümü Lamborghini Sesto Elemento arkadaşlar. Forza Edition. Bu arabayı alıyoruz. Bu arabayı aldıktan sonra araç uzmanlığına girip buradaki tüm yetenek puanı boostlarını açıyoruz. Mesela bu, bu, ne bileyim bunlar olur. Bunlar, bunlar, bunlar. Buradaki tüm yetenek puanları arttırıcılarını alıyoruz. Tamam, bunu hallettik. Şimdi çıkıyoruz buradan. Giriyoruz yaratıcılık merkezine. Etkinlik laboratuvarı, etkinlik şablonları. Buradan backspace ara kısmına geldikten sonra en altta paylaşım kodu. Buraya 139 710 733 bunu yazıyoruz ve seçiyoruz. Ve karşımıza bir tane playlist çıkıyor. Buna giriyoruz. Arabamız burada. Arabamızı alıyoruz. Evet, etkinliğimize geldik. Hemen başlamadan önce zorluk ayarları. Zorluktan ayarları şu an bende bulunan şekilde yapmanızı öneririm. En güzeli bu. Bunları yapın şu an. Bunları yaptıktan sonra ESC'den geri dönüp yarış etkinliğini başlat diyoruz. Ve yapmamız gereken tek şey W'ya basmak. Başka hiçbir şeye basmıyoruz. Zorluk ayarlarını benim yaptığım gibi yaptıktan sonra burada yapmanız gereken tek şey gaz pedalına basmak. Ve evet, yarışımız bitti. Şu an bir el bitti. Bunu sürekli yapmak için buradan X'e tekrar başlata basıyorsunuz. Ve sürekli bunu sürekli sürekli yapabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar. Her turda ne kadar kazandıysanız o kadar bakiyenize işleniyor. Evet, istediğiniz kadar yaptıktan sonra devam et deyip çıkabiliyorsunuz buradan. Araç uzmanlığımız gördüğünüz gibi 126 oldu. Etkinliğe girmeden önceki fotoğrafını da koyarım. Bu sayede istediğiniz kadar yetenek puanı kazanabilirsiniz. Bu yetenek puanları ekstradan ne işe yarar diye sorarsanız, mesela bu araçta bulunduğu gibi süper şans çarkı kazanabilirsiniz. Aynı şekilde Divo'da da var. Bir tanesi süper, bir tanesi normal olmak üzere iki tane şans çarkı alabilirsiniz. Evet, bu glitch videomuz da bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın efendim. Hoşça kalın.